E niye böyle oluyor? Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda Dead by Daylight'ta Maraz yani Blight ile böyle bir build yaptım arkadaşlar. Hemen avantajlarımı göstereyim. Efsun ölümsüzümüz var. Efsun yıkımımız var. Mangal ve piknik var. Ve Efsun kan lütfu var arkadaşlar. Eklentilerimiz bu ve bu. Arkadaşlar build'in amacı zaten bir sürü totem olacak şu ölümsüz sayesinde. Efsun yıkım jeneratörle vurmamıza gerek kalmayacak. Yani tam bir maraz build'i arkadaşlar. Efsane maraz build'i. Oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar şöyle güzel bir like patlaması yaparsanız çok sevinirim. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Oba! Bence kötü bir harita geldi ya. Blight için. Arkadaşlar normalde beş tane akınımız vardı. Kırmızı perk sayesinde. Aha! Burada lan. Hop. Şunu kır abi. Kırmızı eklenti sayesinde üçe düştü. Atla şuradan. Atladı. Hop. Tamam. Devirmedin onu. Deviremezsin çünkü Efsun'un var. Oraya gidiyorsun. Hop. Hop. Lan bu nereye gitti? Aa buradaymış. Hop. Tamam. Çok kolay düşürdüm. Hemen şunu şuradaki kancaya asalım. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Hop. Yetiştik. Çok güzel. Hop. Buradaki jeneratörü yapıyorlar. Nerede o jeneratör? O adam kaçmış. Bunu kurtarmaya mı gittin? Hayır. Yukarıdaki jeneratör yapılıyor mu acaba? Ona gideyim bir bakayım ben. Yapılmıyor. Şuradan aşağı atlayalım. Hop. Buradaki jeneratörlere bakalım bir de. Oo paşam. Paşam. Gel buraya. Nereye kaçtın? Hop. Hop. İşte bu. Arkadaşlar e, bu perk dizilimi çok güzel uyuyor Maraz'a. Yani efsane yani. Bence siz de böyle bu perk'te oynayın. Bu perk dizilimiyle. İkisi orada. Diğerini göremedim. Neyse oraya doğru gidelim. Oo. Bir tanesi burada mı acaba? Saklanıyor mu? Yok. Onu kurtarmaya gitti. Aha hop. Bu burada zaten. Hop. Gel buraya. İşte bu. Abi şu an bayağı güzel maç oluyor. Maraz arkadaşlar zaten Maraz bayağı güçlü bir katil. Aa orada galiba o totem. Survivor'dan totemi, onu yok ederim. Lan ne yapıyorsun? Hop. Hop. Oo bunlar hep benim mind game'lerimi yiyor. Şunu bir yıkayayım da ben. Söndüreyim. Böyle gitmiş. Ay yok böyle gitmiş. Hop. Ulan yetişemedik. Neyse her türlü düşürdük biz bunu. Gel buraya. Tamam oradan aşağı inecek. Geliyorum. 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 Geliyorum.
Tamam öldün. Hop. İşte bu kadar. Bunu da hemen kancalayalım arkadaşlar. Kanca girsin götüne bunun. Oradalar. Geliyorum. Benim adım Buddy. Olmadı ya. Ben böyle hesaplamamıştım. Neyse dur. Aha buradalar. Hop. E. Ulan buna niye vurmadı? Neyse şuna hop. E tamam sen düşeceksin şimdi. Hadi. Uç abi. Neredesin? Oradan atladın. E buradasın. Hop. E tamam öldün ki. Bu kadar basit. Oo buradaki jeneratörü yapıyor. Hayvana bak hayvana. Geliyorum dur. Sıçtım ağzına senin. Bak bak bak. Bak. Kafasına düşerken bir tane vurayım da senin. Hop. Oğlum şey yok. Elimden kurtulacak büyük ihtimal. Aynen. Ama olsun ona hasar vermiş olduk. İyi oldu. Gel buraya. Nereye gittin? Oraya gittin. Öldün ki. Hop. İşte bu. Hop. Güm. Ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun lan? Eşek. Hop. Ö- sen de öldün. O dedart mı bastın? E, yine öldün ki. Bak şimdi. Oraya gidiyorsun. Hop. Hop. İşte bu. Abi Blight bayağı güçlü ya. Ya ben en çok katil oynarken ne oynuyorum derseniz. Yani Blight oynamıyorum. Karışık oynuyorum daha çok ama en sevdiğim katil bence benim, yani en sevdiğim katil Michael Myers olabilir belki. Veya baş şu sene bir o şeyi var. Kayıtlara geçmesini var. Tamam sen düştün. E, sen de git bari uğraş. Hop. Oğlum siz kaybettiniz ki. Arkadaşlar sanırım en sevdiğim katil Michael ya. Michael abi. En sevdiğim Michael oynamasını sevdiğim Michael. Neyse. Aha burada birini duydum. Hop. İşte bu. Bunu da al abi. Kurbanların içerisinden geçiyoruz. Bak içinden değil, içerisinden. Oba. Tamam o da öldü. Aa, şurada, şuradaki jeneratörde galiba. Tam bakamadım. Hop. Tamam bitti bu. A- a- Gel buraya. Gel lan buraya. Hop. Güm. Kullanamazsın. Hop. Hop. İşte bu. İşte bu. Bunu da hemen kancaya oturtturalım arkadaşlar. Sokalım buna bir. Hop güm. Bu nerede? Aha. Oradasın. Baba baba. Mangalda pitlik olduğumu biliyor galiba. Hop. Lan. Çok dar dar harita. Ee, ne iş? Hop.
Hop. İşte bu kadar. Oğlum sen neyine güveniyorsun lan? Köpek, it köpek. <laughs> Şöyle size bir Maraz Morris izleteyim arkadaşlar. Bak bak. Oo. Adama obale. Adamın kafayı yardık arkadaşlar. Tırnaklara bak. Kafalarını koparmaya girdik arkadaşlar. Ee, totemimiz orada. Büyük ihtimalle şu tarafta doğdular. Hemen bu tarafa doğru gidelim. Aha. Burada biri mi koşuyordu? Aynen. Gel bakayım buraya. Hop. İşte bu. Çok güzel. Daha maçın başından. Şurayı kır abi. Nerede bu? Aha burada. Zıpla. E, Fengmin niye bota düştün kankam? Hop. İşte bu. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Kaldıralım. Hemen kancaya sokalım arkadaşlar. O, demek oraya bir uzakta var mı başka? Yok. Buraya geliyorsun. Hop. Hop. Aha bak öne çıkayım mı bak. Hop. Uuu çok güzel. Çok güzel. Çok güzel önüne çıktık. Neredesin? Sağdan gidiyorsun. Hop. Ne? Kiliseye mi girdin? Nereye gitti bu? Ağlama sesi buradan geliyor. Aha burada. Burada. Hop. İşte bu. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel katil oynuyorum valla. Yani benden iyi katil oynayan görmedim arkadaşlar. <laughs> Hepsi kaçtı. Of. Lan gel. Heh. Lan. Lan. Bir dakika. Abi. Abi. Hile mi var? Hile var. Abi hile var. Ben onu nasıl asamadım kancaya? Abi Allah belanızı versin ya. Görünmez mi acaba? Aha. Hemen şunun kafasına bir tane vuralım. Bot bu. Hop. Geliyorum. Hop. Aha vuramadım. Tam her türlü öldün ki. Dur. Hadi hop. Çam çok güzel. Yetiştik arkadaşlar. Ama inşallah hile yoktur abi ya. Hile olmasın ya. Her attığım videoda hile var ya. Olmaz böyle. Ama belki bug olmuştur yani. Lan asamıyorum. Abi asamıyorum. Abi ya yine mi hile ya? Gel buraya.
E ben bunları asamayacak mıyım şimdi? Yu- yukarıdakine gideceğim bu sefer. Bakayım asabilecek miyim? Aa, asabiliyorum. Allah Allah. E niye böyle oldu ya? Aa, orada adam. Hop. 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 İşte bu. Geliyorum kardeşim benim. Bekle sen. Hepinizin kafasını yaracağım. Hop. İşte bu. Neredesin? Oğlum nereye gitti? Lan. Abi bu- ölmedi mi o? Hile bu mu yoksa? Dur. Şunu düşürelim bir de. Allah Allah. Ben bunu montajlarken izleyeceğim. Orada Dead Hard mı attı yoksa başka bir şey mi yaptı, izleyeceğim onu. Videoda montajdayken. Bakayım asabilecek miyim? Hop. E, bunu asabiliyorum. Aa, şurada. Çarp şuna. Uç abi. Hop. Geliyorum, bekle. İyileştirdi kendini. Aha burada. Hop. Hop. Şöyle bir tane vur. Sana da vur. Oradan çıkacaksın. Hop. İşte bu. Tamam, çok güzel. Abi inşallah hile değillerdir ya. Vallahi üzülürüm ha. Bak geliyor. Tam asabiliyorum şu an. Oo, güzel yaptı. E, öldün ki. Sen de öldün. Hop. Bunu da kaldırıp asalım. Ee, nereye asacağız ki? Şuraya götüreyim bari. Abi asamıyorum. Ne alaka? Abi asamıyorum ki. Hop. Güm. E, yine öldün. Oğlum benden kaçışınız yok bak. İster hile olur ister olmayın. Benden kaçışınız yok. Acaba kancalar mı baklı derken. Aha. Aha. Arkadaşlar gördünüz. E niye böyle oluyor? Allah Allah. E bir daha gel. Şu kafasına bir tane vuralım da şunun. Ya çık kafana yumruk atarım ha. Şuradakine gidelim de. Abi asamıyorum. Niye asamıyorum? Bekle bekle. Abi bu Eda Wong şeyi mi acaba? Bu mu hile olan? Baksanıza ortadan kayboldu bir de. Allah Allah. Bakalım bunu asabilecek miyiz? Bak bu burada ya. Asamıyorum. Hop. Sen de düş. Abi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Asamayacağız yine. Değil mi? Aha astık, tamam. Acaba bunların perk'ü mü var da böyle asamıyorum? Yoksa yani çok aşırı anlamsız. Adam oradan ışık tutuyor. Aha asıyorum şu an. Oyun sonunda bakacağım perklerine. Acaba bir tane perk falan mı var da böyle oluyor? Hop. Tamam, bot kaldı geriye. Seni de asalım abi hemen. Hop. Oğlum ben nasıl vuramadım oradan ya? Hop bir tane vurduk kafasına. Geliyorum. Ona giriyormuş gibi yapıp buna geldim. Tamam düştün sen, kurtaramayacaksın. Hop. Aynen. Asalım seni. İşte bu. Hop güm. Aha buldum. Gel buraya. Hop. İşte bu. Size şöyle son kez mor izleteyim arkadaşlar. Özlemişsinizdir. Hop. İşte bu kadar. Basit arkadaşlar ya. Aşırı basit. İşte bu. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar herhangi bir böyle perk de yok. Allah Allah, niye öyle oldu acaba? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.